Nedir sorsan şimdi biri bana üstümün nedir sorsan, yaşadığım hayatta oy yirmi yıl geri gelsen yirmi yıl geri. Kemençemin üstünde yayı vururum yayı. Gelsen yirmi yıl geride derme sevmeye, derme sevmeye. Gelsen yirmi yıl geride görme sevmeye, görme sevmeye. Ereğli'nin kızları da tombul, tombul. Ereğli'nin kızları da tombul, tombul. Bırakmadı cebime da ne paradan ne da pul ne paradan ne. Paran bittiği zaman olursun alatayı. Paran bittiği zaman oy derler sana ayı derler sana.
Kapatın diye. Jandarma diyor.
İyi de kapatın. Seyret, seyret. Maske tak.
Arkadaşlar
Saat var da.
basıldık.
Maske tak.
Bak bu kim bunu yok?
Arkadaşlar köyümüze jandarma geldi. Kısa bir ara veriyoruz. Şu anda jandarma köyü bastı.
Efendim kanka.
Dışarıda pazarlık yapıyorlar.
Neyi? Hı hı. Ne verdi ki? Ben bilmiyorum ki. Dışarıdayım kanka. Yok kanka He. Kardeşim benim hiç haberim yok ondan. Vallahi yok.
Aleykümselam Mustafa abi. Selamını söylerim. Bayram Doğan'a selamlar. Bülent Kaldırım'a selamlar. Abdullah Köksal'a selamlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam komutanım.
Abiler size zahmet kimlikleri bir çıkaralım.
Kimlik. Kimliğimi çıkarayım. Bakayım var mı kimliğim?
Geç abi.
He. Tamam az kapat bakayım.
Buyur.
Ver abi.
Az kapat.
Ahmet seni sorgulasın, beni sorgulamasın.
Zaten kaç almış?
Aynen ya.
En fazla bir dilekçe imzalasın olur biter.
Bir şey olmaz ya.
Bir tutanak imzalasın on beş gün içinde gelsin.
Benim yanımda yok abi.
Kimlikleri abi. Nerede?
Yanımda yok evde.
T C'ni söylersen dışarıda bırakıyorlar sana zahmet.
Tamam abi.
Ben de evim burada da tecini de ezber bilmiyorum.
Estağfurullah ne demek. Kapat bakayım. Kaç gündür
Abi Ahmet abi sen dışarı çık komutanın yanına.
Geceyi de bilmiyorum.
Kendisine bildir.
Kardeşim.
Sizin abi?
Bir şey söyleyeyim.
Geç abi sen de dışarı sana zahmet. Komutanım üç kişi T C'sini bilmiyor.
Kimlikler var mı?
Kimlikleri yanında değil.
Tamam, kimliksizden, kimliksizlikten yazar. Lan kim onlar? Kimliksizlik.
Jandarma geldi halam ya.
Tutanak tutacak yani.
Abi sende mi kimlik yok?
Allah kimliksiz ben niye ben kimliksiz adam mı olur ya?
Kim? Üç, üç kişi kimlik yok dedi.
<laughs> La ilahe illallah kim?
Kimdir onun?
Ne bileyim Mustafa Çakır'da kimlik yok, Şevki abi de yok. Yani bak kahvede tek ben kaldım, kimsede kimlik yok mu?
Var öyle var ya.
<laughs> Eyvah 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 eyvah. Jandarma geldiği zaman aydın. Aynısı oldu. <laughs> Evet. Aynen aynen. Aynısı oldu şimdi burada da. Ya Allah Allah ya.
Sağ olasın. Ceza yazıyor. Niye? Kahvehanede toplanmak yasak. Sosyal, sosyal mesafe sıfır. Ya buraya girmek de yasak. Şu an buranın açık olması da yasak yani. Yani şimdi ceza üretmiyorum. En ufak neyse onu yazmaya çalışıyorum. Ben de sizin keyfiyetine yazmıyorum yani.
Yani bir gün oldu dışarıdan geldim.
Bin kilometre yol geldim.
Ben de Zonguldak'tan geldim.
Yani geldik burada ceza yiyeceğiz.
Abi ben bilir bak. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Bak ben ihbar üzerine geldim. Ben yoksa huzursuzluk, huzursuzluk yapmak niyetine geldim.
Ben anlayamadım ne oluyor ya. Ben anlayamadım.
Ya değildir de komutanım.
Tamam şimdi uyarın da bir daha olmasın yani.
Uyarılacak konu değil. Konu uyarılacak konuysa uyarırım. Bizden de haber bekliyorlar. Yani buranın böyle olduğunu biliyorlar.
Tamam da komutanım herkes ayrı ayrı sosyal mesafe uyarı
Ya burada yasak, girmek de yasak diyorum. Ya buranın kapalı olması gerek.
Tamam da komutanım cezayı
Boş
Tamam da
affedin.
boş yere ceza yazılacak.
Abi şimdi bu böyle bir şey, tamam mı? Bahane arıyorlar.
Ya neyin cezası kardeşim?
Kimliksizlikten falan. Bunlar bahane abi.
Ayrı ayrı duruyorlar.
Bunlar ama adam.
Köyün